32-year-old
32 yaşındaki Gamze, İstanbul'un kuzeyindeki evlerinde düzen ve temizlik takıntısı olan eşi ve 4,5 yaşındaki kızlarıyla yaşıyor.
I am married to
Temizliğe çok düşkün bir adamla evliyim. Evde tek leke bile olmamalı. Sürekli peşimde evi topluyor. Temizlikle aram iyi olmadığı gibi biraz da dağınık biriydim. <laughs> Bu kısmı eklemeyelim lütfen.
I started searching how I could make cleaning both practice and enjoyable, and I met Bosch's new Unlimited 7 ProHygienic Aqua Vacuum Cleaner.
Nasıl pratik ve keyifli bir şekilde temizlik yapabilirim diye araştırmalara başladım ve Bosch'un Unlimited 7 Pro Hygienic Aqua süpürgesiyle tanıştım.
All you have to do is add water to the tank and stick the automatic rotary pads to the bed of the vacuum cleaner.
Yapmanız gereken haznesine su eklemek ve otomatik döner petlerini süpürgenin tabanına yapıştırmak. Dakikada 200 devire kadar dönen bu petler harika.
This pads speed up. Ergonomic use and maneuvers are really good.
Ergonomik kullanım ve manevra kabiliyeti gerçekten çok iyi.
It's not most
Ulaşılması zor alanlar için eğilmenize gerek yok. Şuna bakar mısınız? Duvar diplerinde de oldukça etkili. Yere dökülen kırıntılar ve lekeleri aynı zamanda aynı başlık ile hem süpürüp hem siliyor. Ayrıca petleri de makinede yıkadıktan sonra tekrar tekrar kullanabilirsiniz.
I forgot to say our marriage is going great.
Ha, söylemeyi unuttum. Evliliğimiz de harika gidiyor.